Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Başlamadan önce hala abone olmayanlar için abone olmayı unutmayın hatırlatması yapalım ve videoya geçelim. Öncelikle 26. bölüm itibariyle eski Yalı Çapkını'nın sahalara geri döndüğünü söyleyebiliriz. Çünkü Yalı Çapkını yapım ve kurgu ekibi gidişatı değiştirmek için şu anda ciddi bir şekilde çalışma yürütüyorlar. Aynı zamanda 26. bölümünde çok güzel olacağının haberlerini aldık. Haftaya reytinglerde eskisi gibi yükselişe geçeceğimizi düşünüyorum. Bildiğiniz üzere İfakat Seyran'dan çok rahatsız. Çünkü Seyran Halis Ağa'nın gözdesi ve gün geçtikçe güç kazanıyor ve İfakat'e de kendini asla ezdirmiyor. İfakat Zerrin'le işbirliği yapıp Seyran ve Ferit'i ayırmaya çalışıyor. Başından beri Zerrin'e akıl veren kişi de İfakat'ti. Çünkü fragmanda Zerrin şimdi daha iyi anlıyorum o kızdan neden kurtulmak istediğini şeklinde bir cümle kurdu. Bu da Zerrin ve İfakat'in Seyran'ı yalıdan göndermek için önceden birlik olduklarını gösteriyor. Bu ikilinin Seyran'ı köşeye sıkıştırdığı, tehdit ettiği sahneleri ileriki bölümlerde sık sık göreceğiz. Belki bunların arasına Pelin de katılabilir çünkü Ferit'i Seyran'a bırakmamakta kararlı. Hatta Zerrin fragmanda bu kızın en hassas yeri ailesi dedi ve bu da ne kadar ileri gidebileceklerini gösteriyor. İlerleyen bölümlerde Seyran'ı zorluklar bekliyor. Seyran ve Ferit aşkının önüne çok fazla engel çıkacak ama bir bir onları aşacaklar. Son sahne Zerrin'in kurduğu bir plandı. Hatta planlarının başlangıcı bile diyebiliriz. Çünkü Seyran ve Ferit'i ayırmak için daha çok şey yapacak. Son sahnede Zerrin Seyran'ı eve çağırarak oyun oynamak istedi. Ama Ferit, Zerrin ve Pelin'le net konuştu. Ne yaparlarsa yapsınlar Seyran'la Ferit'i ayıramayacaklar. Ama fragmanda gördüğümüz kadarıyla Seyran ve Ferit Zerrin'in ne yapmak istediğini farkına vardılar. Bundan sonra Seyran ve Ferit birlik olup bu oyunlara düşmeyecek, beraber hareket edecekler. Ama Seyran'ı yalnız yakaladıkları zaman da tehditlerini esirgemeyecekler. İlerleyen bölümlerde Seyran'ı kendi hayatında olan biriyle alakalı tehdit edecekler. Ama bu Yusuf değil. İlerleyen zamanlarda bunları yapan biri Yusuf'la da tehdit edebilir. Ama Seyran bunları Ferit'le paylaşmayacak. Yani artık beraber hareket edeceğiz demelerine rağmen Seyran gelen bu tehditleri Ferit'e söylemeyecek. Totalde iki rakamlı reytinglerden tek rakamlılara düştüğümüz için senaryo değişimi yaşandı. Ama bunun yanında karakterlerin üzerinde de değişimler yaşandı. Bir karakter üzerinde değil, birçok karakter üzerinde değişikliğe gidildi. Artık bütün karakterler özüne dönecek.
Mert Ramazan Demir de uzun zaman sonra Yalı Çapkını dizisinin 26. bölüm fragmanını paylaşarak o bölümün çok güzel olacağının sinyalini verdi. Bu arada 25. bölümde Seyran ve Ferit'e çok fazla zaman ayrılmadı. Diğer karakterlerin de derinine inilmeye başlandı. Hatta Suna'nın evlilik mevzusuna bence çok fazla zaman ayrıldı. Siz neler düşünüyorsunuz 25. bölüm hakkında, yorumlarda konuşalım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın.